Şimdi buradaki avatar komponentinin üzerinde ya da şu avatar komponenti incelemeye başlayalım. Tabi avatar normalde kullanıcının ya da bir kullanıcının fotoğrafını göstermek için kullanılan bir komponent. Yalnız bazen kullanıcı bir fotoğraf ayarlamamış oluyor ya da bu fotoğraf serverden gelmemiş oluyor, bir hata çıkmış olabilir. Onun yerinde kullanıcının ilk harfleri gösterilir. Yani kullanıcının adının ilk harfleri, mesela kullanıcının adı React Native ise RN gösterilir. Ya da bir icon da gösterilir bazen. Böyle normal bir icon. Şu komponenti bir incelemeye başlayalım. İçindeki prop'lara bakalım ve nasıl kullanıldığını bir bakalım. Şimdi burada Component API kısmında avatar içindeki ya da avatar için kullanılan interface'i görebiliriz. Burada içindeki prop'ları inceleyebiliriz. Ve şimdi bu prop'ların bir örneğini yapacağız. Tabii avatar component kullanmak için ilk önce onu import edelim. Import avatar from React Native Material Overcore. Tabii avatar component kullanışının en kolay hali normal bir avatar oluşturmak ve ona bir label vermek. Şu label içinde kullanıcının adı verebiliriz. Bu şekilde. Yine burada inset ayarlayalım. Buraya gelip margin top insets nokta top. Bu şekilde kullanıcının adı Yaman Katby ise Yaman Katby'nin ilk iki harfi yani Y ve K harfini gösterilecek. Tabi aynı şey burada Android için geçerli. Tabi her şey web için de geçerli. Bu şekilde. Şimdi bir image gösterelim. Tabi bu şekilde label vererek user'ın adının ilk harfleri gösterilir. Tabi bazen ilk harfleri gösterilmesi istenmiyor. Bazen her şey gösterilsin istiyor. Mesela burada 3 harf vermek istiyorum mesela. Şu 3 harfi göstermek istiyorum. Tabi bu şekilde verirsek sadece ilk harfi gösterilecek. Her şey gösterilmek istiyorsak burada initials eşittir false verebiliriz.
Bu şekilde her üç harfi gösterilecek. Şimdi bir image göstermeye başlayalım. Yani kullanıcının fotoğrafını gösterelim. Ona image ve burada sadece source kısmı verebiliriz. Yani bir image gösterilecek image'in sadece source kısmını verebiliriz. Burada URI ve burada bir fotoğraf verebiliriz. Tabii ben burada örnekte kullanılan fotoğrafı göstereyim. Buradan bu fotoğrafı alalım bu şekilde ve buraya yapıştıralım bu şekilde. Şimdi göreceğiniz gibi artık ilk harfler gösterilmeyecek, fotoğraf gösterilecek. Yalnız fotoğraf getirilirken bir hata çıkarsa ya da yanlış bir URL vermişsek fallback yapacak ve yine label'leri gösterilecek. Ayrıca bir icon da gösterebiliriz. Yani buraya gelip icon eşittir. Yine vector icons'dan material vector icon'ları kullanalım. Import expo vector icons. Buradan material community icons. Tabii bunu hepsini yazmak yerine as icon import edelim. Şimdi buraya gelip artık material community icons yazmamıza gerek yok. Sadece icon yazabiliriz. Name eşittir account. Tabii şu az önce gördüğümüz icon'un adı account. Ve buradan prop'ları getirebiliriz yine props. Ve burada bu şekilde boşaltabiliriz. Bu şekilde bir icon gösterebiliriz. Tabii şu avatarın rengini de değiştirebiliriz. Tabii yine bu avatar color ve tint color alır. Color kısmı buradaki background color'ı değiştirmek için burada yine herhangi bir renk verebiliriz. Bu şekilde black verebiliriz. Tabii artık icon'un rengi de değişiyor. Tabii bunu elde değiştirebiliriz. Tint color vererek. Tint color eşittir red. Artık icon'un rengi red, kırmızı olacak ve icon'ı kaldırırsak buradaki yazının rengi de kırmızı olacak. Bakalım burada Avatar API kısmında tabi label dediğim gibi bir kullanıcının adını vermek için, image bir fotoğraf vermek için, icon yine bir icon göstermek için. Şimdi size diye bir prop var. Tabi bazen büyük, bazen küçük avatarlar gösterebiliriz. Bazen avatar app bar'da oluyor. Tabi app bar'da avatar vermek için avatarın hacmi, yani Genişliği ve uzunluğu 24 olması gerekiyor. Buraya gelip herhangi bir size verebiliriz. Bu şekilde küçülecek. Tabi bu şekilde daha büyük de verebiliriz. 120 gibi. Bu şekilde büyük avatar gösterebiliriz. Tabi size kısmında herhangi bir number verebilirsiniz. Sonra color ve tint color. Daha önce dediğim gibi color arka plan rengi değiştirmek için. Tabi yine bu color ve tint color temanın renklerini kullanabilirsiniz. Yani buraya primary ve buraya mesela error verebiliriz bu şekilde. Tabi React Native Material, yani şu kütüphanenin içindeki color ve tint color gördüğünüz her prop için aynı şey geçerli. İster custom bir renk verebilirsiniz, ister temanın renklerini kullanabilirsiniz. Sonra initials da önce dediğim gibi by default buraya verdiğimiz label'ın sadece ilk harfleri gösterilecek. Tabi bu zaten kullanıcınız %80 durumlar zaten böyle istenen bir şey. Yani her zaman kullanıcının ilk harfleri göstermek isterseniz, yalnız custom bir string göstermek istiyorsanız burada initials false yapabilirsiniz. Bu şekilde label'ın tümünü gösterilecek. Sonra tabi uppercase var ve autocolor var. Tabi bunlara bir göz atalım. İlk önce bu avatarları silelim. Yeni bir avatar oluşturalım. Tabi normalde contact uygulamalarında birden fazla avatar alt alta oluyor. Çünkü tüm, hatta burada gösterelim. Bilmiyorum, burada avatar varsa, bir de contact uygulaması varsa gösterebiliriz. Burada contact diye bir, pardon. Buradan yeni bir contact oluşturalım. Add contact. Bu şekilde contact için bir renk oluşturacak. Burada bir avatar gösterecek ve ona bir custom renk gösterecek. Tabii bu normalde bu renk kullanıcının adından alınmış bir renk oluyor ki her zaman kullanıcıya aynı renk çıksın diye. Tabii bunu uygulamak için autocolor diye bir prop verebiliriz. Tabii bunu kapatalım ilk önce ve buraya geri dönelim. Default olarak avatarın rengi secondary, yani temanın secondary rengi olacak. Yalnız onu autocolor yapabilirsiniz. Tabii autocolor kullanmak için label vermemiz gerekiyor.
Bu şekilde 3 tane label oluşturalım. Bu şekilde. Şimdi buna gelip autocolor. Tabii autocolor eşittir true yapmamız gerekiyor. Yalnız daha önce dediğim gibi bu JSX'te sadece autocolor yazabilirsiniz ve sanki autocolor eşittir true yapmış gibi olacaksınız. Şimdi bunlara autocolor verdiğimizde her birisine farklı bir renk oluşturacak ve bunlar her yerde aynı renkler olacak. Yani bunlar random color değil. Bunlar label'dan alınan custom color. Ve son bir prop kaldı, o da uppercase. Tabii normalde uppercase true oluyor ki tüm harfler büyük büyük olacak. Uppercase eşittir false yapabilirsiniz. Ve artık burada nasıl verdiyseniz o şekilde gösterilecek. Tabii ben burada yine ilk harfler büyük verdim. Onun için hiçbir şey değişmedi. Burada küçük versem artık burada nasıl verdiyseniz o şekilde gösterilecek. Tabii uppercase eşittir true yaptığımızda ki default olarak true, bu şekilde büyük harflerle gösterilecek. Tabii avatarda bu kadar. Yani avatarda gösterebileceğimiz şeyler bu kadar. Diğer yani şuradaki backdrop komponente geçelim.